Ah. Ay. Acaba şu bizim potatolar ne zaman büyüyecek? Potatolar. Oh, vallahi tam keyif. Allah. Karakterimi şu an arkadan görüyorsunuz. Yani gerçek yüzüm yani ben şu an şey diyeyim, nasıl desem, bu kaktüs büyümüş mü? Aa, kaktüs 3 boylu olmuş ya. Neyse geri koyalım şunu. Bu böyle büyümeye devam etsin, uzaya kadar çıkacak. Dur, boşu boşuna mı geldim ben buraya ya? Ben de diyorum bu niye böyle 3 blokluk gibi gözüküyor? Neyse büyümüş. Tüh, şu iğrenç bok toprakları koy. Bak şu bütün şimdi taş için tam zamanı. Allah. Üçüncü şahsından yapsam daha mantıklı.
Mama,
Burada da tipim benim çarpılmış gibi gözüküyor. Tablet benim ayarlarımla oynadı ya.
Allah. Meşale alsak iyi olur. Tipsiz. Gel bakayım sen. Sen öyle boşu boşuna mı gezersin? Tipe bak. Tipsiz. Ne olmuş burada? Aşkaya bakmışsın ya. Hocam, hocam, Allah, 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 Allah. Döveyim bak. Bu keskin tüccarı var ya. Boklama eder. Hocam, hızlı yüzmeye gitti. Hızlı yüzmeye gitti. Bana ne, bana ne, bana ne. Döveyim bu. Tipo şeysini ya. Döveyim ben bunu, döveyim. Hocam, hocam. Hızlı yüzmeye gitti şunlar ya. Yavaş yüzmekten boğuluyorum resmen. Oğlum Tipo kurtarsana ben ne bakıyorsun sanki güzel bir şey var. Tipsiz. Kendini şuraya. Artık Creeper mı patlatmış bak bir de aha diyor. Ne oldu? Tipo beğendin mi beni? Ne? Aa, otel ot. İyi yavrum. Teşekkür ederim otel ot. Çok seviyorum kedileri, köpekleri de. Tipo sen bir gelsene. Dur ben seni bir bağırayım.
Ne yapıyorsun lan? Şşş. Hop.
Ha.
Hayırdır? Tuvalette de mi? Bitmedi mi lan kakan makan?
Evet. Bitti.
Tamam. Ne duruyorsun öyle orada lan? Temiz yakışıyor biliyorsun zaten. Hadi bir de ben işeyim şurada. Çiş mi yaptın kaka mı?
Bakalım çiş.
Benim kıçını temizle. Eşşoğlu beş kulak. Evet, aferin öyle.
En sonunda bu kağıtla kuruluyorsun. Kurulama işini de. Sonra kurulacaksın bunu. Onu unutmuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tavuk, tavuk. Gel tavuk, gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi küçük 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 küçük. Küçük küçük ne ya? Bağladım. Bak şimdi sana aşı yaptıracağız, tamam mı? Aşı. Aşı. Hadi bak, senin iyiliğini düşünüyorum. Ocelot, bak burada ne var?
Hangi?
Oğlum. Deli. Gel gel, korkma benden. Bak hatta sana şunun etliğini atayım. Bak ondan biraz korktuğumu göstereyim ki bana saldırmaya başlasın. Hayır, Ocelot. Yaklaşma bana, senden çok korkuyorum. Ne olur bana bir şey yapma. Yeter, ne olur ne olur ne olur. Bak sana balık veririm, her şeyi veririm. Ne olur ne olur bana yaklaşma. Allah'ım. Kral Ocelot. Emredersiniz komutanım, size balık yakalayacağım. Bu ne ya burada? Purt gibi durmuş etler. Komutanım komutanım. Ne oldu, bana yaklaşmayın. Sizden çok korkuyorum. Biraz vahşi gözüküyorsunuz. Böyle bir ocelot neden birisinden korksun ki? Hiç korkmaz. Tırmalar geçer. Aa. Abi abi bak bak bak. Bak ne olur ne olur ne olur. Dur taş kılıcımı alacağım. Bir de baltamı alayım. Gideceğim size balık yakalayacağım. Emredersiniz komutanım.
Olta var mı ki?
Vardır, kesin vardır.
Böyle mi seni yakalayacağım?
Size balık mı? Bak yüzme efekti. Oğlum tipsiz. Bir gelsene sen buraya. Bir gelsene sen buraya. Havam bitiyor. Havam bitti az önce. Pişt, balık sen bir gel, sen bir gel.
Ya oltayla daha iyi olur.
Aha evet. Olta mantıklı. Örümceği biz nereden bulacağız? Hayır. Nefes al, nefes al. Kum atının. İnek, inek var. İnek var. Şu tipsiz inek.
Oo.
Senin var ya tipini çıkartacağım. Tipe benzemeyecek.
Gül.
Gel bakayım sen. Bundan XP bile çıkmadı. 5 para yetmez. <laughs>
Bizim Kaşgarlı Timur.
Gel buraya, gel buraya inek. Gel.
Ne lan öyle?
İnek.
İnek mi? İnek.
İyi inek.
Oh.
Aha, inek öldü. Sıvı lamada.
Hamiş gel. XP.
Bu lama tükürmüyor ki. <laughs> Tükürüksüz lama. <laughs>
Herkese selam.
Tükürüğü bitti.
28 Haziran 2016. Türk havacılık tarihinin en kara günlerinden bir tanesiydi. 28 Haziran 2016'da ne olduğunu kimse hatırlamıyor. Oysa çok yakın bir tarih. Fakat bu tarih pek çok insanın hayatını kararttı ve bu tarih üzerine inşa edilen bir komplo nedeniyle de şu anda hala pek çok genç insanın hayatı karartılıyor.
Bu balta hile değil. Bir portaldan bulmuştum, hatta göstereyim.
28 Haziran 2016'da 3 tane IŞİD'li ellerinde Kalaşnikovlarla İstanbul Atatürk Havalimanı'na girdiler.
Evet, şurada bir portal var. Oradaki sandığı aldım, evime koydum.
Vücutlarına da bomba sarılıydı. Önce Kalaşnikovlarla etrafı taradılar. Ardından üzerlerindeki bombaları farklı lokasyonlarda havalimanının içerisinde patlattılar. 45 kişi hayatını kaybetti. 168 kişi de yaralandı. Bunların bazısı uzuvlarını kaybedecek derecede ağır yaralanmışlardı.
Ve bu büyük terör saldırısına ilk müdahaleyi yapan İstanbul Atatürk Havalimanı'nın hemen yanında bulunan Hava Harp Okulu'ndaki birlikti.
Tamam. Kuşacı kalas.
İstanbul Atatürk Havalimanı'na Hava Harp Okulu'ndan herhangi bir duvar olmadan bahçesinden direkt olarak geçiliyor. Askerler hemen geldiler çağrı üzerine, oradaki terör olayını ve etrafın güvenliğini aldılar.
Bu panda delirmiş ya. Yuvarlana yuvarlana duruyor bu panda.
Sonra yeterli polis gücü geldikten sonra askerlerden ihtiyaç kalmayınca birliklerine geri çekildiler.
<laughs> Panda delirmiş.
Bu olaydan tam 17 gün sonra 15 Temmuz 2016'da yine aynı isimde oradaki askerlere bir terör saldırısı olacağı söylendi ve o askerler yine
Sonra basketbol olacak. Basketbol panda, basketbol panda.
Basketbolcu panda.
İstanbul Atatürk Havalimanı'na giderek etrafın güvenliğini aldılar.
<laughs>
Sonrasında erinden komutanına kadar bu askerlere neler yapıldı, bunların detaylarına videonun içerisinde geleceğiz.
İpini de burada şimdi.
Fakat bu tip komploların hepsinin bir noktada yargı duvarından döndüğü bir sürecin içerisinden geçiyoruz.
Bilmiyorum ama şurada bir bambu çit saklamıştım.
Uzun sürüyor, insanların hayatı mahvoluyor.
Of, panda panda.
Fakat bir noktada belli bir yargı mekanizmasında adil bir hakim buldukları andan itibaren bütün olaylar aydınlanıyor.
Gidelim de şu panda öğretelim nasıl durması lazım.
Bahsedeceğim kişi Yalçınkaya soy isimli bir tane öğretmen. Bu öğretmen de aynı şekilde cezaevine atıldı.
Aa, ev de güzel olmuş he.
Yıllar süren yargı mücadelesinin sonunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en üst organından çok çok ilginç bir karar çıkardı.
Panda bak şöyle toplama kaçırmayacaksın ha. Anladın mı?
Bankasya ile ilgili, ByLock'la ilgili, Akasya ile ilgili çok ilginç bir karar çıkardı.
Ben öldürürüm.
Ve şu an Türkiye'de 100 bini aşkın davayı ilgilendirecek, Türkiye'yi çok önemli tazminatlara mahkum edecek çok somut, emsal bir karar.
Ahaha. Öldü çocuğum. Yeah.
Bu içine ne bir şey çıkmadı.
Fakat bu kararın arka planında benim esas size anlatmak istediğim şey bu meşhur ByLock listelerinden nasıl kendi adamlarını sıyırıp aldıkları, bunun için nasıl bir şey icat ettikleri tam kendi ifadeleriyle.
Dur. Çok kolay moddayım.
Bu listelerin içerisinde binlerce kendi adamlarının olduklarını gördükleri anda tam kendi ifadeleriyle bizimkilerin kıçını nasıl kurtaracağız?
Oo. Bir işime yaramazlar.
İşte o bizimkilerin kıçını kurtarma hikayesi, Yalçınkaya kararı
Hı. Hı.
Allah.
ve Atatürk Havalimanı'nda bu askerlere nasıl komplo
Ay.
Bir kalbimiz kaldı.
kurulduğuna ilişkin inanılmaz bilgiler bulacağınız yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. 28 Haziran 2016'da büyük bir terör saldırısı gerçekleşti ama o dönem Türkiye'de çok sayıda terör saldırısı gerçekleşmişti. İnsanlar bunları unutuyor. Ankara'da terör saldırıları peş peşe böyle 100 insanın falan hayatını kaybettiği büyük saldırılardı.
Gaziantep'te, İstanbul'un çeşitli yerlerinde, Sultanahmet'te, orada burada her yerde bomba patlıyor, silahlı saldırılar gerçekleşiyor ve bunların hepsi de IŞİD, El-Kaide, El-Nusra diyebileceğimiz grupların yaptığı saldırılar olarak kayda geçiyordu.
Canım hardcore'da da oynamak istiyor.
Yani Türkiye'de güvenlik birimleri sürekli olarak birbirlerini terör saldırıları konusunda uyarıyorlar. MİT'ten YT en
<gasps> Yeter yeter.